Zor geldiğinde bana bak. Ben yanındayım. Ben hemen yanındayım.
Oh be. Eyşan. Ezel. Ezel. Ali abi. Geldin kardeşine.
Ben geldim tabii.
<laughs> O nasıl laf? Yalnız bırakacak değildik herhalde seni.
Biliyorum, biliyorum. Burada insan kafayı yiyor ya. Bir gecede delirir adam burada.
Tahmin ederim.
Bak e, ne yapacağız? E, bir avukat var, bu işlerde çok iyidir. E, Görkem Tuncel. Hemen onu ara.
Kağıt var mı?
E, en iyisidir. E, herkesi kabul etmez ama sen ikna edersen... Edersin değil mi? Heh?
Tabii tabii. Gökhan Tuncel. Benim avukat da araştırıyor bir yandan.
Ya neyi araştırıyor abi? Çabuk! Çabuk, kafayı yiyeceğim Ezel. Kafayı yiyeceğim.
Hemen arayacağım senin avukatı. Kamil'in de tanıdıkları var teşkilatta. Dosyanı ona ulaştıracak. Çıkaracağız seni.
Tamam, çabuk olun. Çabuk olun. Beni tutuk evine alacaklar. Mahkemeye kadar orada kalacağım.
Merak etme. Oraya kalmadan bitireceğiz bu işi. Sen yapmadın, ispatlayacağız. Sonra da hep beraber çıkacağız buradan. Dördümüz. Bırakmayacağız seni.
Sağ olun ya. Sağ olun. Siz olmasanız.
Cengiz.
Süreniz bitti. Dışarı alayım.
Eyşan, Can'a söyleme olur mu? Birkaç güne döneceğim ben. Yine gideceğiz o tatile. Ama Can bilmesin ne olur. Ne olur Eyşan.
Ortak. Sizden başka kimsem yok benim. Bekliyorum burada. Ezel. Bekliyorum. Görürsün bak, çıkaracaklar beni. Bulurlar bir yolunu. Bırakmazlar beni burada. En fazla iki güne dışarıdayım ben.
Eyşan. Gitme. Şimdi gitme. Eyşan, gidersen yapamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birlikte olamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birbirimizin yüzüne bakamayız. Bu yaptığımız şey bu günah aramıza girer. Çıkaramayız Eyşan.
Ne istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi tut elimi. Senin yapman lazım. Tut ki hatırla Eyşan. Tut ki benim için ne hissettiğini hatırla. Tut ki senin için ne hissettiğimi hatırlat bana. Sana nasıl aşık olduğumu. Tut ki bunu niye yaptığımızı hatırlayalım sevgilim.